Kardeşim helikopter, papa, yat yere dedi amca mekanda. Selam.
Bağırma lan milletin içinde!
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün başta da gördüğünüz üzere bunu güzel bir şekilde okuyamıyorum yani.
Runoway Aurora.
<laughs> İşte akımına bakacağız. Bilenler bilir, güzel pozlar falan vermek amacıyla arkadan bir gökyüzü falan geliyor. Güzel oluyor yani. Ben de beğendim. Ee, üç dört haftadır bir çalkalanıyor böyle Instagram'mış, TikTok'muş falan. TikTok'u izlemiyorum da e, Instagram sayesinde TikTok izliyoruz. Bence hepsi güzeldir diye düşünüyorum ama aralarında pek de cringe'lere kaçmış olanlar da vardır illaki, buna eminim. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, habire bildirimler açmayı unutmayın. Yorumda yaparsanız çok sevinirim. Instagram'a da beklerim. Haydi o zaman geçelim. Başlayalım bakalım. Neler varmış, neler yokmuş. Yani bence güzel, başarılı buldum yani. Tam böyle bir duvar kağıdı misali gibi olmuş. Yani öyle duvar kağıdında olan kızlar olur ya. Güzeldi yani, beğendim. Evet, gayet güzeldi. Zaten yani çok farklı bir şey yapıyor, efekt yapıyor. Bayağı başarılıydı, beğendim. Devam edelim. Bu da güzel yapmış. Yani pozları falan güzel, beğendim. Fakat hep aynı şeyleri yapmış. Yani e, birazcık daha farklı şeyler katsaymış daha güzel olabilirmiş de. Onunki de böyle güzeldi yani. Saçı falan savurunca zaten iş bitiyor bence. Güzel duruyor saç falan. Kimdi? Bu da hep aynı şeyleri yapmış. Yani hiçbir farklılık göremedim. E, kıyafeti falan değişti. Yani enteresan olmuş yani. Ya pek beğenmedim bunu açıkçası söylemek gerekirse.
E, bu da güzel, bayağı güzeldi. Beğendim. Hatta şey ikincisi daha güzeldi. Bak onu daha çok beğendim. Bayağı yaratıcıydı yani. Böyle zıplaması falan. Zaten zıplayınca çok güzel duruyor fotoğraflar bence. Yani yapanlar yapıyor bir işi. Ben de çekeceğim. Ben de dayanamadım. Daha yeni çektim. Şimdi bir izleyelim. Hem de şimdi şu anda tam. Yani o yüzden belki de birazcık şey yapıyorum.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Yani güzel değildi. Bulanık mı ne çıkmış? Ben beğenmedim yani. Çok siyahlık vardı. Beğenmedim. Çok belli olmuyor yani, anlıyor musunuz? O kadar güzel değildi yani. Duvar kağıdına konacak kadar güzel değildi yani, kusura bakma. Beğenmedim. Sevgililer karşımıza çıktı, sinirim bozuk diyor. Biz... Ben izlemedim. Siz izleyebilirsiniz. Ben izlemiyorum. Hayır. Sıradan. Tamamen daha yeni görmüş bir insan gibi yorum yaparsam eğer ki aralarındaki en güzeli buydu. Hani bir şey katmış, anlıyor musun? Elbise şey yaparken böyle farklı bir şey durmuş. Ya bunu çok beğendim ben. Ya bayağı farklı bir şey gibi durmuş. Beğendim. Tek kelimeyle güzel. Sondan bir önceki fotoğraf güzel olmuş. O güzeldi. Böyle atlarken falan J, C şeklinde mi ne almış? Güzeldi o. Beğendim.
Öylesine yapıyorum canım, hiç yani üzülür müyüm sevgilim olmadı yani üzülür müyüz hiç asla ya. Evet arkadaşlar, videomuz da burada sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten güzeldi. Yani güzel bu akım. Bayağı bayıldım bu akıma. Instagram'dan siz de ulaşabilirsiniz bu efektlere. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, haberi de bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Dur bir dakika. Havalı bir gidiş yapalım. Hey. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.